Evet, yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Bu tek başına müstakil Didim Efeler Mahallesi'ndeki evimizin fiyatı on iki milyon T L. on iki milyon T L. Denize yine bin yedi yüz metre yakınlıkta, arsası iki yüz otuz beş metrekare, iki yüz otuz beş metrekare, yüz elli metre kapalı alanı var. Yeni sıfır iskana alınmış kat mülkiyetli bir evdir arkadaşlar. Bunu beyan edeyim. on iki milyon T L fiyatı dedik. Az önce bir ev daha tanıttık. Bölgenin en ucuz iki evi. Diğer ev on bir milyon idi. Bu on iki milyon T L. Bu diğerine göre işte akıllı sistem havuzu biraz daha önde. Biraz daha sanki işçiliği bir tık öndedir. bin T L yani bir milyon fiyat farkı var. on bir milyona da gösterdik. on iki de bu. Bölgede emin olun gelir bakar iseniz, bakar iseniz kendiniz gelir bakar iseniz bölgenin en ucuz iki tane evi. Bu on iki, diğeri on bir. O vesileyle gelin görün arkadaşlar. Dilediğiniz ekspere de ekspertiz yapın. Ev güney cepheli. Buraya araç koyabilirsiniz. Devamında havuz var. Burada işte güneş kırıcıların altında evin çelik kapısı var. İleride barbeküsü var ve dört tarafını dolaşacağız. Bu ev ikiz bir ev değil. Yani ben bazen derim ya T D K'da, dil kurumundaki gibi tek başına müstakil dört tarafı açıktır. Enerji kimlik belgesi var. Prosedürler ne emrettiyse e, ilgili belediye, ilgili şantiye şefi, mimar, mühendisler, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı ne emrettiyse o ölçülerde inşa edilmiş bir evdir. İskanda alınmış kat mülkiyeti var. Ve bu tarafta evin batı tarafı, diğer güneydi. İşte dolaşıyoruz. Birazdan evimizin içine gireceğiz. Ben tekrar diyorum. Yani e, niyeti halis muhlis olanlar ne yapar biliyor musunuz? Ya kardeşim bu adam ev tanıtıyor. Bak koşturuyor oradan buradan. Belki evine ekmek götürüyor. Tamam da işte tanıttı ama bu evi sevdik. Eğer içinde böyle bir çelişki varsa ekspertiz yapsın. Yani yetkili ekspertizler var. Bu kamu bankaları olur, özel bankalar olur. Evin değer tespiti anlamında, evin ezesi, teyzesi, biyografisi neyse bir hizmet bedeli verirsiniz ekspertize, gelir size değer tespiti yapar. Avrupa'da da öyle değil midir? O yüzden insanların emeğine saygı göstermek lazım, hakları da bilmek lazım. O vesileyle alacak olursanız, dilerseniz bize inanmayın, ekspertiz yapın ve uygundur. Bölgede de bu para ev yok. Merhaba ev dedik, iyi günler ev. Bu ev az önce dedik ya on bir milyona bir tane tanıttık, bu on iki milyon. İşte bunda akıllı sistem de var. Bu biraz daha göze hoş geliyor gibi ve evimize merhaba dedik, koridoru gösterdik. Şimdi yüzümüzü çevirdik salonumuza. Salonda bu muhterem arkadaşlar. Didim'e doğalgaz geliyor, ihalesi vesaire yapılmış. Burada tekrar merkezi klima sistemi var. Bütün klima üniteleri dış tarafta bir yerde toplanıyor. Kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Doğal gaz geldiği zaman kırma dökme olmaz. İşte buraya petek takarsınız. Doğal gazcılar da size O gazı verir, böyle ateşlenir. Efendime söyleyeyim, ısınırsınız. Ve arkadaşlar evet, salonumuz bu. Binanın dışını gösterdik. Fiyatını söyledik. Dedik ki yüz elli metre kapalı alanı var. Arsası iki yüz otuz beş metrekare, denize bin yedi yüz metre yakınlıkta, on iki milyon dedik. İşte başka dört oda salon ayrı mutfaklıdır. Bölgede bu paraya gerçekten ev yok. Bir tane on bire var, bir bu var. Hatta ben bunun satıldığını biliyordum. Yoksa bu... Evet, şimdi biz de tanıtınca evler ifşa oluyor. Çünkü sağ olsun bizim bir kitlemiz var, izliyor izliyor. Ev ifşa oluyor, dile düşüyor. Satışa daha ivediklik getiriyor. Burası buzdolabı yeri arkadaşlar. Buzdolabı devamında mikrodalga, devamında ocak, üstüne dablumbaz gelecek, yıkama yeri, bulaşık makinesi, mutfak. Senden ötürü senden ziyade mutfak da bu. Mutfak da bu arkadaşlar. Mutfağı da gösterdik. İleride salon, burası mutfak. Burada da bir ayak yolu düz gider, açmaya ramkan gider. Evet. Yani ben tekrar dedim, tekrar tekrar dedim. Bu evi biz on iki diyor muyuz? Evet dedik. E on iki. E tamam, siz dediğin valla çoktur ya da azdır. Ekspertiz yapın. Yani şimdi e, bu dağın diğer tarafında ben ne olduğunu nereden bileyim yani? O yüzden siz de hani başka yerdesiniz ya, burada ne oluyor? O zaman bilen e, ekspertize yaptırın, size bilgi verir. Evet, şimdi zemin üstü birinci kata çıktık arkadaşlar. Biz zemin üstü birinci kata çıktık. Merdiven, sandıklı merdiven yapmışlar. Hem üstten merdiven hem alttan merdiven. Bunun ustalığı biraz zor. Ben de o ustalığı, bu merdivenleri yapınca bayağı zorlanıyordum. Ve arkadaşlar ondan sonra birinci oda. Bu odanın içinde giyinme kabini var. Devamında bir de banyo var. Önünde de bir balkon var. Bunlar granit renkli başka menşeli döşemelerdir. Granit değildir. Evet, birinci odamız bu. Birinci odayı gösterdik. Numaram var. İletişim bilgilerim var. İşte bu tarihte yayınladık vesaire. Şimdi yüzümüzü giyinme kabini, giyinme kabinine dayalı bir de ne var? Bir de aha, ıslanma yeri. Burası da banyo arkadaşlar. Islanma yeri ne olacak yani? Ah. Ve burası da banyomuz. Evet. Birinci odanın önünde mini bir balkon vardı, onu da göster. Yani Efeler Mahallesi'nde arsalar pahalı. Aslında harçlar anormal pahalı. Yani bu işte bazı resmi kurumlar var ya, harçlar yılbaşından sonra bazı kurumlar yüzde yüz değil. Yani ben mübalağa yapmıyorum. Çünkü milletin arasına böyle heybeden yalan söyleyip bir şeyler söylemek mebalı günahtır. Ama doğru bildiğim için ya bir iki yüz kırk metre bir arsanın imar durumu kaç para olmuş yani öyle böyle değil. O vesileyle çok pahalı inşaat fiyatları sınıfta kaldı. Yani hak ettiği yerde değil. O vesileyle alın yani, yoksa bu paraları alamazsınız. Bu da ikinci oda. Yani neredeyse al sata gelebilecek Rakamlara evlerdir ve bu banyoyu da göster. Yani iyilik, yani aç tokun halinde, tok açın halinde mi anlamaz? Ya da iyilik kötülükten mi anlamaz gibi. Eğer siz de bu atmosferde, bu iklimde piyasadan haberdar iseniz, bu ticarete, bu gayrimenkule göz kırpar iseniz, yani bilmiş olursunuz ki bu çok ucuz. Bunu açık yüreklilikle söyleyeyim. Sevgili Can, bu merdiven kovasının sağını solunu da bir tara. Evet, en üst kata çıktık. Burada da iki oda bir banyo var. En üst katın bu süslü püslü yerlerini göstereceğiz. O saman saplı aplikler. Böyle saman saplarına benzemiyor mu? Aklıma hemen öyle ilham geliyor. Ve saman saplı aplikleri gösterdik. Aha, burası da eğimlidir. Eğimlidir. Yani bu bölgede bu fiyata tek başına müstakil bu rakamlara ev yok yok. Yani inanmıyorsanız gelin görün. Biz de böyle tam gözünüze bakacağız. E ya sen dedin de ben böyle dedim ama böyle süt dökmüş kedi gibi durmayacağım. Evet dedim. Yok abi diyeceğim. Anladınız mı? O vesileyle üçüncü odada bu. <clears throat> Şimdi biri böyle doğru bir şey söylemez ya. Uzaktan yanına gidersin. Kimisi yalan söylediği halde de gözüne bakıyor da. Ama biz bakmayız yani huylanırız. Hersleniriz. Bizim Erzurum'da hers derlerdi. Hırslanırız yani sinirleniriz. <laughs> Yani mümkün değil. O yüzden bu paraya yok. Gelirseniz evet ben söyledim bu paraya yok ki yok yani. O vesileyle ıı, alın demeye getiriyorum. Bu da dördüncü oda arkadaşlar. Önünde de bir teras var. Tekrar toparlayın. Arsası iki yüz otuz beş metrekare. Denize bin yedi yüz metre yakınlıkta. yüz elli metre kapalı alanı var. dört oda salon, üç banyo ayrı mutfaklı. Didim Efeler Mahallesi'nde yeni sıfır iskan alınmış kat mülkiyetli bir ev. Burası da teras. Buraya bile panjur yapmışlar değil mi Can? E Can bitirdik Can, ne diyelim Can? Can evet, dilerseniz buraya bir mutfak daha yaparsınız. Dilerseniz işte bir ufak bir televizyon ekranı koyarsınız. Televizyon izlersiniz. Durum bu. Saygılar, hürmetler, iyi günler.